Evet, iyi akşamlar sevgili Romalı yurttaşlarım. Bugün herkesten nefret ediyorum evinde, gördüğünüz gibi arkada Karababi <laughs> ve Karadeniz'e doğru bakan bir manzara ve bugün Kedilerin Dünyası arkadaşımızın bana çemkirmesiyle başlayan e, sonra soru cevap e, şeklinde bir videosunu yapacağız e, bugün. Çemkirme olayına hiç girmiyorum. Onu zaten e, Heavy Metal Yatırımcılığı kanalını takip edenler okuyabilirler yazışmaları. Ama ben bizi ilgilendiren ya da herkesi ilgilendiren kısmı e, ile ilgili birkaç şey söyleyeceğim. Öncelikle e, Kedilerin Dünyası pandemide işte yazlık fiyatlarının çok fazla arttığını ve e, buna ilişkin e, piyasadaki bu e, çok pahalı e, yazlıkların ya da yazlık fiyatlarının bunca artmasına yönelik şikayetlerini söylemiş ve e, özellikle herkesin gönlüne göre yazlığının olması için neler mümkün diye bir soru sormuş. Şimdi ben burada fiyatlara yönelik bir eleştirisi olduğu için e, Kedilerin Dünyası rumuzlu arkadaşımızın açıkçası e, yatırım amaçlı bir yazlık düşündüğünü e, zannetmiştim ilk etapta. E, şu neymiş burada? Neyse. E, dolayısıyla ona dedim ki bak Batı, Batı Karadeniz'de işte Kandıra, Karasu, Kocaali, hatta Düzce, Zonguldak, Sinop'a kadar gider yani. O hatta fiyat performans yazlıklar var ve e, bunlar değerlendirilebilir. O da şöyle demişti. E, oranın hani toplumsal tabanı pek uygun değil gibi bir şey yazmıştı. Hop gene geldik zurna, zurnanın e, zırt dediği deliğe. E, bizim kanalımızda işte yaklaşık altı aydır burada e, finans ve yani menkuller ve gayrimenkullerle ilgili kafa yoran seminerlere devam ediyoruz. Burada Ömürlük ya da oturmalık mülk, yatırımlık mülk arasındaki bu kaosu bir türlü aşamadık. Yani Kedilerin Dünyası arkadaşım, senin için söylemiyorum bunu. Ama genel bağlamda bir konuttan, yazlık evden bahsedildiğinde mesela. Burada hemen klasik e, ne diyeyim refleksler e, insanlar sergiliyor ve diyor ki mesela, aa, Kandıra'nın işte halkı benim sosyokültürel gerçekliğimle uyumlu değil. Ben de orada diyorum ki abicim ne yapacaksın sen sosyokültürel e, <laughs> demografik farklılıkları? Sen yatırım amaçlı aldığın bu gayrimenkulü zaten üç beş sene sonra satacaksın, karını realize edip katlayacaksın paranı gibi gibi derken bugün Kedilerin Dünyası arkadaşımızın da söylediği gibi <clears throat> hayır, ben hayallerimi gerçekleştirmek istiyorum ve yani ömür boyu oturacağım bir yazlık arayışı içerisindeyim dedi ve ondan sonra şu anda izlediğiniz videoyu yapmaya karar verdim. Neden? Çünkü iki sebepten dolayı. Bir, oturmalık evde dolaylı olarak bir yatırım perspektifi sunabilir size. Nasıl mı açacağım? Öncelikle eğer bir ev yatırım amaçlı değil de oturum amaçlı kullanılacaksa arkadaşlar o evi neden satın alıyorsunuz? Mesela sevgili e, Kedilerin Dünyası yurttaşım, bundan üç beş ay önce Köyceğiz'de eşyalı müstakil gibiydi. E, tam müstakilliğini şu anda anımsayamıyorum ama hani müstakile yakın diyeyim. on iki bin liraya kiralık yer vardı. İzmir'de, İzmir'in yani yazlık bölgelerinde, Karaburun civarında yirmi bin liraya müstakil, çok güzel eşyalı plaja yürüyerek gidebileceğiniz yerler var. Yani eğer bir yer yatırım amaçlı değilse satın alma yapmayın. Hayalinizdeki yer için arkadaşlar, kısa ve orta vade için söylüyorum.
Alım yapmanıza, satın alma yapmanıza gerek yok. O para sizde kalsın. Bakın burada videolar yapıyorum. Blockchain fonları, yarı iletken fonlar, Eurobondlar, işte veya fiziki altın. Yani o parayı, o eve gömeceğiniz parayı değerlendirebileceğiniz ve katlayabileceğiniz ve illa fetişiniz varsa, yani hayır evim benim olacak. on sene sonra, beş sene sonra yapıldı katladığınız paralarla veya krediyle alacağınız, kredinin açılacağı bir dönemde, ama onu da tavsiye etmiyorum. Şunu demek istiyorum. Eğer oturma amaçlı güzel bir yerde, bir yazlık bölgede yer arıyorsanız, uzun dönemli oturacaksınız. Satın alma yapmanıza gerek yok. Krediyle almanıza gerek yok. Kredi ile alım yapacağınız zaman veya peşin biriktirdiğiniz parayla fark etmez. Bu emlakların yatırım amaçlı olması sizin lehinize olacaktır. Ve bu emlaklarda da işte çok fazla para vermeyeceğiniz gayrimenkuller olması gerekiyor yatırım amaçlı ise ve demografisi de sizi, siz antropolojist değilsiniz, yani çok <laughs> antropolog değilsiniz, yani ilgilendirmesin sizi. Oradaki insanların sosyokültürel gerçekliğiyle işte röportajlar falan yapmayacaksınız. Yatırım amaçlı alacaksınız, satacaksınız veya kiraya vereceksiniz, sonra gene satacaksınız. Zaten sadece kiralamak amaçlı yatırım olmaz. Tamam mı? Kiraladığınızda birisine sadece bir ek size kazanç sağlar. Ama siz özellikle krediyle aldığınız evin size getirisi gayrimenkul değer artışından olacak. O da beş sene sonra vergiler sıfırlanınca. Konuya dönecek olursak, bir kez daha söylüyorum. Eğer bir gayrimenkul, bak mesela bu minnak ne yapmış? Gelmiş buraya, benle birlikte kiracı bir şekilde takılıyor. Kiracı mısın aşkım sen? Karibabi. <clears throat> ee, yani oturma amaçlı, eğer o evi zaten satmayı düşünmüyorsanız ona para vermenize, yani para derken kiraya vereceksiniz tabii para, ama satın alma yapmanıza gerek yok abicim veya ablacığım, kimse artık.
Ve yazlık bölgelerde hani çok büyük rakamlar, kiralar falan geliyor ya, o sezonluk için. Ama birçok insan evini uzun dönemde kiraya verebiliyor. Ve gerçekten yani uygun diyebileceğimiz şeyler, gayrimenkuller kiralık olarak bulabilirsiniz. Sadece biraz araştıracaksınız. Hele ki böyle hani bazı yerler var. E, tiny house koymuş adam. Tiny house koymuş. Denize sıfıra yakın yani. Denize sıfır diyelim. Gayet de uygun fiyatı uzun dönemli kiraya veriyor. Paşa paşa yaşayabilirsiniz yani. Dediğim gibi burada insanların büyük bir ikilemi ya da ne diyeyim alışkanlıklardan kaynaklı bir yanılgısı var. Yani bir gayrimenkul ya oturma amaçlı satın alma gereksiz ama hani ya da çok uzun vadeli hayallerinizdeki bir evi, hayallerinizdeki gibi evi daha sonra yaşlanmaya yakın bir zamanda yine alırsınız ya da alın. Ama şunu da söyleyeyim. Kiracıların çoğu da yanlış bir arkadaşım, sen bir eve girdiysen tamam mı? Seni kolay kolay çıkaramazlar. Yani kiracı olmaktan da korkmayın. Bir yatırım kanalında bunun söylenmesi belki biraz garipsenebilir. Ama arkadaşlar, evler, yatırım amaçlı evler salt kira geliri üzerinden değerlendirilemez. Bu şu andaki Türkiye'deki kaosa e, sebebiyet veriyor dolaylı olarak. Dolayısıyla hani şu da çözüm değil. Aa, işte hükümet yüzde yirmi beş sadece zam yapıyor, o zaman evi boş tutayım. Bu da saçma. Yani demek istediğim arkadaşım, yani şu düşünce sende olmasın demek istiyorum. Ya tamam ama işte bir kiracı olarak girerim, sonra mal sahibi beni seneye çıkartır falan. Hayır abiciğim, öyle bir şey yok. Yasalar kiracıdan yanadır. Acı ama gerçek. Benim de kirada evlerim var. Tamam mı? Ama bu, Türkiye gerçekliği bu. Dolayısıyla kiracı olmaktan da korkmayın. Tabii ki bir mal sahibini istismar edin demiyorum ben. E, piyasadaki rakam neyse onu verin yani. Karşılıklı iyi niyet içerisinde çözün bu işi. Toparlayacak olursak ev meselesine Birkaç boyuttan bakmanız gerekiyor. Eğer bir evi satmayı düşünmüyorsanız bence satın almayın. Kiracılık çok daha size olumlu bir yatırımcı perspektifiyle söylüyorum. Kirada oturmak da bir yatırımcılıktır. Yani çünkü sen uygun kiralı, uygun kira verdiğini varsayalım. Böyle çok lüks yerlerde de oturmaya gerek yok yani. O parayı arttıracaksın veya peşin satın alacağın yer yerine o parayı farklı yatırım çeşitlerinde katlamayı amaçlayacaksın. Anlatabildim mi? Umarım anlatabilmişimdir. Haydi herkese selamın Buharin.